Kolay gelsin usta.
Sağ ol. Buyurun.
Usta arabanın fışkiyesi bozuldu da cama su gelmiyor. Bir bakabilir misin?
Tabii. Oğlum hemen motor indirin.
Hemen indiriyorum usta. Aman aman dur usta, ne yapıyorsunuz?
Ne oldu ki ya?
Ya Allah aşkına usta, şu işi motoru indirmeden yapamıyor musunuz?
Yaparız emme. Pek randıman vermez. Haberin olsun ha.
Tamam da sebepsiz yere motoru indirirsen bu araba komple randıman vermez. Ya gözünü seveyim, motoru indirmeden hallediver şunu.
İyi sen bilirsin. Oğlum arabayı hazırla.
Hemen hazırlıyorum usta. Oh be, şükür ya Rabbim. Motoru indirmeden şu işi halledeceğiz.
Tamamdır.
Eyvallah usta, eline sağlık.
Eyvallah abim eyvallah. Bir bak bakalım olmuş mu?
Hemen bakıyorum usta.
Çalıştır bas bakayım bir.
Usta köpük ne alaka ya?
Sorun yok sorun yok. Arada böyle işler olur ya. Bir daha basar mısın?
İyi tamam basıyorum. Ay lanet olsun, ne oluyor ya?
Birader motoru indirmeme izin vermezsen olacağı bu yani.
Ulan bir kişi de işini düzgün yapsın be. Bir kişi, bir kişi.
Abi biz bu kadar şey tarlaya gittik de hemen çıkmaz ki.
Sen bana bırak oğlum ya. Rahat ol lan.
O elindeki şey ne ya abi?
Oğlum hemen çıkmaz demiyor muydun? E ben de hemen çıksın diye uğraşıyorum.
Nasıl yani abi, anlamadım.
Ben şimdi bunu sıkacağım. Sen de sıktığım yerleri gel kontrol et, tamam mı?
Tamam olur. Oha lan bu ne? Ne ara büyüdü lan bu?
İyice kontrol et ha. Büyümeyen varsa bana söyle.
Abi sen bu şekilde insanları zehirliyorsun ama.
Dert etme. Biz yemeyeceğiz ki.
Nasıl yemeyeceğiz? O zaman biz niye yetiştiriyoruz ki?
Biz yiyici değiliz oğlum. Satıcıyız satıcı. Böyle yapmazsak kazanamayız ki.
Biz böyle yapınca insanlar kaybedecek.
Aman sen parana bak oğlum.
Lan biriniz de işinizi düzgün yapın be. Her şey para mı olmuş?
Hocam, bizim bu maçı kesin almamız gerekiyor.
Alın.
Tamam da rakip çok güçlü.
Biliyorum, kolay kolay yenilmiyorlar.
Şöyle versem. Şimdi alabilir miyiz maçı?
Handikapla bile alırsınız.
İyi iyi, ben de handikap oynayıp parayı kurtarayım bari.
İşte mutfağımız da burası. Her şey gayet yerinde.
Bir bakayım bakalım her şey yerinde mi bakalım?
Bu izni alırsak başka bir şube daha açacağız.
Göreceğiz göreceğiz. Bakalım diğer şubeyi açabilecek mi?
Açarız inşallah Allah'ın izniyle.
Maalesef size bu şartlar altında izin veremem. Her taraf leş gibi.
Ne leş gibisi efendim, gayet temiz her taraf.
Ne temiz ya, hijyenik kurallarını karşılamıyor beyefendi.
Karşılamıyor mu? Nasıl karşılamıyor beyefendi? Her taraf cillop gibi.
Ne bağırıyorsun kardeşim? Karşılamıyor işte.
Ha, daha önce niye söylemedin sayın abicim? Şimdi karşılıyor mu?
Karşılamaz olur mu hiç? Yeni şubeyi açtığında bana haber etmeyi unutma.
Tabii tabii, hiç etmez olur muyum? Hatta ilk davetiyeyi size yollayacağım.
Evet sayın seyirciler, az önce bankayı soyan şahıs polislerden kaçarken çok büyük, çok feci bir kaza yaptı. Arabanın içerisinde alkol ve uyuşturucu da olduğu söyleniliyor. Polisler olay yerine yaklaştırmıyorlar. Çünkü kaza çok büyük bir derecede gerçekleşti. Ve şahsın 500 suç kaydı olduğu söyleniliyor.
Buradan geçerken söylediklerini duydum da şöyle bir bakayım dedim ne yapacak, ne anlatacak diye. Harbiden sen ne anlatıyorsun ya? Boş boş konuşuyorsun. Ulan kaza yok, bir şey yok. Ne anlatıyorsun sen?
Bir dur be kardeşim, sen niye karışıyorsun?
Ne demek ne karışıyorsun? Yalan haber yapıp insanları yanlış yönlendiriyorsun.
Kardeşim böyle yapınca haber değeri oluyor.
Bu sefer de insanları kandırmış oluyorsun. İşini düzgün yapsana.
Ya ne diyorsun sen? İşimi senden mi öğreneceğim?
Tamam benden öğrenmeyeceksin de en azından işini düzgün yapmış olursun.
Bu memlekette işini düzgün yapan kazanmıyor. Senin haberin yok mu? Hey yavrum hey.
Sen de haklısın be. Lan nasıl bir zamana denk geldik? Ne kadar hile hurda varsa hepsini bu çağa toplamışlar sanki ya.
Evet sayın seyirciler, son anda aldığım bilgiye göre 350 kilometre hızla kaza yapan şahıs aracından sağ olarak çıktı. İnanılmaz bir olay. Mucize bu sayın seyirciler. Ve arabadan indikten sonraki ilk sözü ise ne oldu biliyor musunuz? Ben masumum.